Günaydın, hayırlı sabahlar, keyifli haftalar arkadaşlar. Ben güne bayağı bir grip şekilde <laughs> uyandım. Tarhana çorbası yapıyorum şimdi, saat 11'e geliyor. Ben de dedim karabiberli falan içerim. Bana da iyi gelir dedim. Sonra da hemen ilaç alacağım tekrar. Öyle, sizler neler yapıyorsunuz, nasılsınız? Duru şu anda içeride babaannesiyle ama kapıları yumrukluyor yanıma gelmek için. Burada da rahat durmuyor. Buzdolabını falan karıştırıyor, döküyor. O yüzden kapılara vuruyor tık tık valla. Ben de güzel şöyle domatesli, sarımsaklı bir tarhana pişireyim dedim. Bana da iyi gelir. Duru da, yani kızlar da seviyor zaten. Öyle yani, daha kahvaltı bile yapmadım. Birazdan yapacağım.
Mamun.
Ne yapıyorsun? Babaanneye niye rahat vermiyorsun? He? Masalara çıkıyorsun. Kendime şimdi güzel bir kahvaltı tabağı hazırlayacağım. Soğanlı yumurta yapıyorum. Pul biberli, karabiber de katabilirsiniz. Hatta biber de doğrayabilirsiniz varsa. Ben şimdi böyle bir yumurtayla bunu yapacağım. Yaramaz Duru yine iş başında. Değil mi? Ne yapıyorsun Duru?
Anne.
Anne çok hasta. Sen de uslu durmuyorsun. Ne yapacağız? Her şeyi dağıttı. Saati 1 yaptık bu arada. Ben o kadar hastayım ki arkadaşlar, burada oturdum kaldım. Böyle içimden ateş çıkıyor. Yani hararet çıkıyor içimden. İlaç aldım. Karnımı doyurmuştum işte. Ondan sonra ilacımı aldım. İnşallah toparlarım. Vallahi hiç bugün keyfim yok. Bir tek çorba yaptım. Başka da hiçbir şey yapmadım bugün.
Kolum kanadım kalkmıyor. Havalar beni çarptı. Yürüyüşlerde tabii yürürken terliyorsun, ediyorsun, rüzgar var. Yani havalar güzel zannediyoruz ama tam hastalık havası aslında. Bu hanımefendi de rahat durmuyor. Her yeri birbirine kattı. Çatalları, kaşıkları getiriyor şimdi çekmecelerden. Evin içlerine fırlatıyor, atıyor. Şimdi onu öğrendi. Uzanamadığı yer yok. Uzanamadığın yer yok. He? Neler yapıyorsun anneciğim?
Anne.
He? Anne hasta. Anne hasta olmuş.
Anne.
He. Çay mı?
Da.
<laughs> Bugün aksi gibi Duru'nun da durmayacağı tuttu. Sabahtan beri bir huzursuzluk var onda. Nereye ne dağıtacağını bilemedi. Birazdan uyutacağım. Biraz daha zaman geçsin diye bekliyorum. Hani erken uyuttuğum zaman çok uyumuyor. Kalkıyor hemen. Şöyle bir yarım saat 40 dakika daha oyalasam artık öğlen uykusuna yatıracağım. Yemek yapmadık daha. Kayınvalidem yapar herhalde bir şeyler diyordu demin çünkü ne yapalım falan diye bana soruyordu. Dünden patates yemeği var birazcık, yani yarım tencere kadar. Tarhana çorbasını çocuklara yaptım zaten. Bizim evde onlardan başka pek tarhana yiyen yok. Kızlar genelde çok yiyorlar. Öyle kabak yemeği yapasım var aslında kendime az bir şey, kıymalı kabak yemeği. Geçen Duru'yla ikimiz çok güzel yedik. Duru da güzel yedi, onu çok sevdi. Kabaklarım vardı 2-3 tane daha. O yüzden kıyma çıkardım. Bakayım ben onu pişiririm. Bu arada bundan sonra artık 2 öğün besleneceğim. Öyle bir yöntem deniyorum. Yeni bir yöntem bakalım. Aralıklı oruç Türkçesi öyle söyleyeyim. Intermittent Fast diye bir program. Bu Asyalı Günler Esra'yı biliyorsunuz. O soktu benim kafama da. Onun videosunu da dinlemiştim. Sonradan kendisine sordum. WhatsApp'tan konuştuk biraz nasıl olur, ne gider falan diye. Günde 2 öğün yiyeceğiz. İşte atıyorum 11-12 gibi kahvaltı yaptıysan akşam 5-6 gibi sadece akşam yemeği yiyorsun. Ondan sonra ertesi günü 11-12'ye kadar hiçbir şey yemiyorsun. Sadece su, çay, kahve bu tür şeyleri içebilirsin. Değişik bir yöntem. Dün biraz zorlandım. Dün ilk günümdü. Akşam yemeğini böyle zor ettim. Yani <laughs> elim ayağım bir titremedi değil yani. Çünkü dün hem temizlik yaptım, hem yürüyüş yaptım. Hem kendimi yordum. Aç bıraktım yani kendimi. Akşam da güzel yemeğimi yedim, kendime gelmiştim. Sabah da erken kahvaltı yapmaya alışkın olduğum için sabah da biraz şey yaptım ama kahve falan içtim sabah, oyalandım. Suyumu içtim. Ondan sonra güzel 11.30'a doğru kahvaltımı yaptım. Gördünüz zaten. Şimdi ben 5.30'a kadar hiçbir şey yemeyeceğim. Sadece su, çay ve kahve içebilirim.
O yöntemi deneyeceğim. Bir haftada vücut alışır diye düşünüyorum. Bakalım, denemek istiyorum çünkü çok denemek istiyorum. Bunu bir yaşam standardı haline getirebilirsek aslında çok güzel bir yöntem. Birkaç video izledim bununla alakalı YouTube'dan. Çok da kafama yattı, bilmiyorum. Esra yapıyor zaten bir haftadır. Ben de ona eşlik edeceğim bakalım artık. Öyle yani, sonuçlarını sizlerle paylaşırım. Kilomu çok soruyorsunuz. Sabah 65.8 geldim. Ben her pazartesi bakıyorum kiloma. Bundan 15 gün önce, yani 2 hafta önce 67.7 kiloydum arkadaşlar. Toplamda 1.900 falan vermiş oldum sanırım. Yani 2 kilo değil, 2 kilo verdim. İnşallah devamı da gelecek. Geçen yazki kiloma dönmek için uğraşıyorum. Geçen yaz 61.9, 62 hep o civardaydım. Ve çok da iyiydim, rahattım yani. O kiloya dönsem benim için kafi şimdilik bakalım. Yürüyüşe bugün gidebilir miyim bilmiyorum. Kendimi hani şu an daha iyi hissetmiyorum. İlaç anca anca böyle bir terleme yaptı bende. Öğleden sonra belki Duru'yu uyuttuktan sonra bir saat hafif hafif yürürüm. Ben alıştıktan sonra da bırakmak istemiyorum bu yürüyüşü. Babaannesiyle içeride bu arada ağlıyor, duyuyorsunuz, durmuyor. Öyle bu uyuduktan sonra belki şöyle bir yarım saat 40 dakika bir yürüyebilirim yani. Hasta olmasam zaten yürürüm de. Öyle bakayım. Neyse şu Duru Hanım'a bir bakayım.
Ne yapıyorsun anneciğim orada? O camları hep el izi yapıyorsun. Uykudan uyandı hanımefendi. Çok fazla uyumadı. Böyle bir yarım saati ya geçti ya geçmedi uyandı. Şimdi de bu yaramazlık peşinde. <laughs> Düşersin, gel yavrum gel.
Anne.
Efendim.
Kaçama.
Gel bakalım.
Bak.
Hadi gel.
Dede. Dede.
Acıktın mı Duru?
Anne.
Karnın acıktı mı?
Dede.
Acıktı mı?
Dede.
Kabak yemeği yer misin?
Dede.
Yer misin yemek? <laughs> Kim o kızım?
Dede.
Kimi dedene benzettin? Cam güzeli. Cam güzeli Duru. Hadi gel yemek yiyelim anneciğim gel. Karnını doyuralım hadi. Duru. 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 Bak bak bak. Hadi karnını doyuralım mı?
Dede.
Camın önüne oturuyor. Şimdi de buna alıştı. Böyle cam önlerine oturuyor. Dışarıları gözetliyor. Gelen geçene bakıyor. <laughs> Ablan şarkı söylüyor bak. Azra şarkı söylüyor bak.
Aga.
Azra şarkı mı söylüyor?
Aga.
Azra. Saati 5:30 yaptık arkadaşlar. Bu benim akşam öğünüm. Kabak yemeği yapmıştım zaten gördünüz. Bir bardak ayran koydum. Bir dilim buğday ekmeği. Bir de tabii ki yeşillik salata yaptım. Şimdi bundan sonra ertesi günü 11'e kadar yemek yemeyeceğim. Bu benim son öğünüm.
Bayağı da acıktım. Peşine hemen grip ilacı da alacağım. O yüzden karnımı doyurmam lazım. Duru'yu uyuttum, bir saat falan oldu. O uyuduğundan beri de koltukta biraz uzandım, dinlendim. Şimdi kahve yapmaya kalktım. Saat 10'a geliyor. Ama bir kahve canım istedi böyle. Ağzımın da tadı yok ama içmek de istiyorum. Su içip duruyorum. O kadar çok su içtim ki. Neyse, tekrar geçmiş olsun yazan herkese çok teşekkür ederim. İnşallah yarına daha iyi olurum. İlaç böyle terletiyor. O ara bir kötü oluyorum. Yatmak istiyorum. Kafamı koymak istiyorum. Sonra bir an canlanıyorum. Tekrar işe güce dalıyorum falan. Duramıyorum tabii. Neyse, şimdi de bir kahve içeceğim işte. Öyle, yarın görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.